Nasıl olur ya? Bir, bir yanlışlık olmalı. Olmaz. Ben suçsuz yere okuldan mı atılacağım şimdi?
Belliydi böyle olacağı. Belliydi. Beğendiniz mi yaptığınızı ha? Hayatınızı mahvettiniz, hayatınızı.
Hediye Hanım, bir sakin olun rica ederim.
Sakin olamam ben.
Yapamazlar Tarık amca. Ya okul benim umurumda bile değil ama Aslım'ı atamazlar.
Ozan, bir sakin kafayla oturalım, düşünelim.
İzmir'e gitmeyelim diyordun. Gördün mü bak, biz istemesek bile gönderecekler bizi. Değdi mi Aslım ha? Ozan için hayatını mahvetmene değdi mi?
Ben Aslım'ın başına kötü bir şey gelmesine asla izin vermem.
Sen zaten benim kızımın başına gelen en kötü şeysin Ozan.
Aslım.
Sakın dokunma kızıma. Çık git buradan hadi.
Hediye? Ne oluyor burada? Bu ne bağırış çağırış?
Hadi biz gidelim.
Kızım ne oldu? Hediye, bu kız niye ağlıyor yine? Gidip Tarık Beylere mi sorayım yoksa anlatacak mısın?
Eylül! Neredesin?
Annemler beni aramaya çıkmış. Saklan saklan.
Neredesin sen? Ha? Bakkala gidiyorum diye çıkıyorsun, yoksun ortada. Ne karıştırıyorsun sen?
Anneciğim ne karıştıracağım? Şey hava çok güzeldi. Ben de köyü gezmeye çıktım. Sonra da babamla senin buluştuğunuz yere geleyim dedim. Ya ben zamanın farkına varamamışım, özür dilerim.
Salıncağa ne oldu?
İşte biraz sallanayım dedim. Eskimiş herhalde, koptu.
Bir yerine bir şey olmadı değil mi çocuğum ha?
Yok anneciğim iyiyim, bir şey yok.
Eylül sen burada yalnız mıydın? Ben böyle bir ses duyar gibi oldum da.
Yo, ben kimseyi görmedim. Anne yürü hadi gidelim ya.
Bana bak, buralarda yılan çıyan çok olur ha. Tek başına inme buralara ya.
Ay ben düşünemedim Koray abi.
Hadi çocuğum, hadi yürüyün. Hadi Koray, seni de anan merak eder.
Ozan hoş geldin anneciğim. İyi misin?
Ben ne yapacağım anne? Her şey daha da kötü oldu.
Ne? Ne oldu oğlum? Korkutma beni.
Aslım'ın annesine her şeyi anlattım. Benim yapmadığımı ispat ettim. Tam gitmekten vazgeçmek üzereydi. Tarık amcama telefon geldi oradayken.
Ee?
Aslım'la ikimizi disipline vermişler.
Ne? Ne sebeple?
Bilmiyorum. Okuldan atılmamız konuşuluyormuş. Annesi deli oldu duyunca. Her şeyi berbat ettim.
Benim neden haberim yok? Bana niye kimse bir şey söylemiyor? Sen bu meseleyi Mümtaz'la görüştün mü? Nasıl müsaade eder böyle bir şeye? Ne gerekçeyle atarlar?
Bilmiyorum. Umurumda da değil. Aslım'ı orada bıraktım. Ağlıyordu. Annesi bir sürü laf söyledi. Onu koruyamadım.
Sen bu kadar çok mu seviyorsun Aslım'ı?
İkisini de disipline vermişler. Okuldan da atılabilirlermiş. Yaptıkları şeyin ayıbı yetmiyor, bir de bu çıktı. Senin de her gün yüzüne baktığın insanlar biliyorum. Kim bilir hakkımızda ne düşünecekler. Ben de artık ne yapacağımı, ne diyeceğimi şaşırdım abi. Ama artık buralarda duramam. Kimsenin yüzüne bakamam.
Dayı, çok özür dilerim. Ben seni utandırmak istemedim. Ne olur affet. Ben zaten cezamı çekeceğim.
Hadi kendini beni düşünmedin. Dayını da mı düşünmedin? Yazıklar olsun sana.
Düşünemedim anne. Kabul ediyorum. Kaptırdım kendimi. Bir cahillik ettim, düşünemedim. Ben büyük bir hata yaptım, tamam mı?
Aslım. Buraya gel. Kızım buraya gel dedim. Aslım. Kime söylüyorum? Kızım. Aslım. Aslım dur! Aslım! Bir şey oldu mu? Aslım. Kızım çok korktum. İyi misin kızım?
Aslım iyi misin? Bir şey yok. Siz devam edin. Nereye götürürsen götür. Aklı da kalbi de burada olacak Aslım'ın. Onun üzerine gittikçe kendinden soğutuyorsun. Aslım'ı kaybedeceksin Hediye.
İyi. Bu aldıklarımız bir süre idare eder artık teyzemi.
Nurhan yenge iyi yüklenmişsiniz vallahi ha.
Yavrum kolay mı? Yalnız yaşıyor işte. Hah, hadi ver bakayım poşetleri. Hah. Hadi sen de evine git artık. Anne merak etmesin.
Yok yok merak etmez. Ya merak etse arar, telefon diye bir şey var.
Tamam çocuğum, hallederiz biz. Eylül, hadi kızım hadi. Hadi selam söyle annene çok.
Ya içeriye kadar yardım etseydim yenge.
Eylül. Eylül. Hah, kızım ne sırıtıp duruyorsun? Bana bak. Buralarda üzüntüden delirip edip beni perişan etme ha.
Ay, yok annem, ne delirmesi. Şey, açık havayı geldi. Aklım yerinde, merak etme.
İyi. Hadi yürü.
Ağam yüzün gülüyor. Allah'ıma şükürler olsun. Ha? Dur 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 ben açayım. Ha? Yengeyi bulmuşuz.
Buldum Seyfo, buldum.
Ay kurban olam sana, kurban olam. <laughs> Ağam o zaman ne bekliyoruz ya? Açalım Ankara havamızı. Oynaya oynaya Ankara yollarına düşek. Daha da aklım burada kalmaz.
Abi doğru söylüyorsun da. Ben şimdi onu burada bırakıp nasıl döneceğim Ankara'ya?
E ne yapacağız ağam?
Bir gün daha kalmaya ne dersin?
<laughs> Zaten senin gelmeyeceğin belliydi. Ben pansiyonda yeri ayırttım bile. Hadi atla arabaya.
Kurban olurum sana.
Ben sana kurban olurum ya. Ağam benim.
Anne, ortalık şimdi kim bilir nasıl karışmıştır.
Babanı duymadın mı? Okuldan atacaklarmış. Güle güle Aslım, güle güle.
Anne.
Heh.
Ya bu disiplin olayı yüzünden Ozan'a bir şey olursa, ya okuldan atılırsa?
Ona bir şey olmaz. Babası okulun sahibi ayol.
Doğru. Ah, sonunda kurtuldum senden Aslım. Güle güle. Nereye gidersen git. Nereye gidersen git. Güle güle Aslım, güle güle. Güle güle Aslım, güle güle. Bay bay.
<laughs> Deli kız ya.
Ay, ay.
Disiplin kurulunu toplamak nedir Mümtaz? Masum bir öpücük yüzünden çocukları okuldan mı atacaksınız?
Hayatım, mesele sadece küçük bir öpücük değil. Ozan yangın alarmını çalıştırmış. Kütüphanede kim var kim yok dışarı çıkmak zorunda kalmış.
E ne var bunda? Daha önce de yaşandı okulda bu. Haylazlık etmiş işte çocuk.
Hayatım, çıkan kargaşada yaralananlar olmuş. Bak biliyorsun, ben Ozan'ı her zaman beladan uzak tutmaya çalıştım ama yönetim kurulundakiler duymuş. Ben de engel olamadım. Jülide, ne diyorum biliyor musun? Acaba Ozan'ı başka bir okula mı göndersek? Ya da en iyisi yurt dışında bir okula gönderelim ha? Ne dersin?
Oğlum benden uzaklaşmasın diye çırpınıp duruyorum. Senin bulduğun çözüm bu mu?
Hayatım, bu şartlar altında başka ne yapılabilir bilmiyorum.
Bileceksin Mümtaz. Benim oğlumu hiçbir yere göndermeye niyetim yok. Ne yap ne et, bir çözüm bul şu işe.
Çözeceğim Jülide. Elimden geleni yapacağım. Ama onun burada kalması için değil. Defolup gitmesi için.
Aç şunu Aslım, aç.
Ozan, eve gelmeyecek misin anneciğim?
Yok, gelmeyeceğim ben. Sen git.
Ama hava çok soğuk. Üşüyeceksin.
Aslım annesi İzmir'e götürüyor. Gitmeden son bir kez görsem yeter.
Peki. Üşütme ama, tamam mı şöyle? Kapat önünü.
Ya baba ne olur izin ver gideyim. Ya ben okumayı çok istiyorum, ne olur.
Onun üzerine gittikçe kendinden soğutuyorsun. Aslım'ı kaybedeceksin Hediye.
Okumak istiyor musun gerçekten?
İstiyorum.
Öyle yarım ağız mı istiyorsun yani?
Okumak istiyorum. Hem de çok istiyorum. Küçüklüğümden beri en çok istediğim şey bu. Okuyup avukat olmak. Yıllarca bunun için çalıştım, sen de biliyorsun.
Öyleyse ben de seni okutacağım. Kim ne derse desin. Herkese, her şeye göğüs gereceğim ve kızımı okutacağım.
Gerçekten mi?
Evet. Kararımı verdim. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağım. Ama sen de yapacaksın Aslım. Sözümden asla çıkmayacaksın.
Annem. Çok teşekkür ederim. Sana söz veriyorum. Yüzünü kara çıkarmayacağım. Ne istiyorsan yapacağım. Sen yeter ki okumama izin ver.
Ne istediğimi biliyorsun. Ozan'la bir daha görüşmeyeceksin.
Tamam anne. Sen ne diyorsan öyle olacak. Ozan'dan uzak duracağım.
Şuraya bak ya. Ta buralara kadar geldik çamurun pisliğin içine. Kızla bir baş başa bile kalamadım.
Bismillah de be oğlum. Daha dün bir bugün iki.
Sen annene güven. Bugün ben seni Eylül'le baş başa bırakacağım.
Hadi bakalım.
Nurancığım.
Ha!
Ay canım benim.
Hoş geldiniz Raziye.
Oo, hoş bulduk. Oo.
Yine mi geldi bu meymenetsizler?
Biliyorsun teyzemin halini.
Aklı gitmiş işte, yazık.
Hoş, senin aklın gitmiş asıl. Hırsız be bunlar. Sıfatlarından belli. Nursuzlar. Eylül, kızım süpürgeyi getir de kovalım şunları.
Ay teyze niye böyle yapıyorsun ama ayıp oluyor bak. E bunlar bizim komşularımız biliyorsun ya.
Nazife teyze. Sen neydin, ne olmuşsun böyle? Yaşlılık işte, yazık. Ay Nurancığım, biz Eylül'ü götürmeye geldik. Yukarı mahallede bizim kızlar gelinler toplanmış salça yapıyorlar. Eylül de hem akranlarıyla tanışmış, kaynaşmış olur. Ha? Dönüşte de Koray bırakır Eylül'ü.
Ya kızım gitsene işte, iyi olur.
Yok ya, anlamam ben salçadan malçadan.
Salmıyorum ben kızımı. Gidin başka kız bulun kendinize.
İyi o zaman ben geleyim salça yapmaya. <laughs> Teyzem şimdi bırakmaz Eylül'ünü. Eylül sen de göz kulak ol teyze. Heh.
E, o zaman Nurancığım, Koray başlarında kalsın. Hani belki bir şeye ihtiyaçları olursa.
Ay yok yok, hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Biz otururuz teyzemle. Gidin siz.
İyi madem anacığım, ben üstümü değişeyim de geleyim, olur mu?
Kızına bunu yapmayacağını biliyordum.
Günaydın. Dayı, ben bir hata ettim. Annemi de seni de çok üzdüm. Ama söz, bundan sonra yüzünüzü yere eğdirmeyeceğim. Ne olur affet beni.
Uyuyakalmışım. Allah kahretsin. Son kez gitmeden göremedim.
Çok güzel bir gün anne. Sonunda Aslım'dan kurtuldum.
Çoktan yola çıkmıştır. Zavallıcık. Yol boyu ağlamıştır.
Keşke o yüzünü görebilseydim ya. E, aa. E gitmemiş bu. Ya ben bu kızdan kurtulamayacak mıyım? Bu merak gibi. Atıyorsun tekrar geliyor.
Hiç üzülme. Kendi rızasıyla gitmese bile bursu kesildiğinde tıpış tıpış gidecek. Evet. Gidecek.
Evet.
Evet.
Nerede bu anahtarlar?
Aslım gitmemiş.
Aslım!
Ozan'la bir daha görüşmeyeceksin.
Aslım. Ben, ben bütün gece seni bekledim. Telefonlarıma da cevap vermedin. Gittin sandım. Ama buradasın. Hediye teyze vaz mı geçti gitmekten? Burada mısınız?
Evet, vazgeçtik. Acelem var müsaadenle.
Aslım. Konuşamadık da. İyi misin? Çok merak ettim seni.
Beni merak etme. Hatta bundan sonra selam verme. Karşıma çıkma. Benimle konuşma mümkünse. Senle ben artık iki yabancıyız.